Evet kızlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pizza yapıyoruz. İşte bir götveren geldi, yeni bir pizzacı mı, hemen de benim çöplüğümden neyi bulaştığını farkında mısın? Olur mu böyle bir şey? Evet olur. Una mı peynirli pizza yap da görelim o zaman altı dilim soslu peynirini diyor amına kodumun orospu çocuğu. Neyse, bizim rakibimiz arkadaşlar bu. Ona muhteşem bir pizza yapacağım. Bütün hünerlerimi göstereceğim. Tamam, anladık, anladık. Orospu, anladık. Evet anladık. Evet, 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 evet. Şimdi şunu sürüyoruz arkadaşlar. Muhteşem sürüyorum ya. Şunu sonra alıp böyle atıyoruz arkadaşlar. Orospu çocuğu. Rakibimiz yani, istesek de beğenmeyecek ama neyse. Gene de şansımızı deneyelim orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Normalde pizzayı pek iyi yapmam ama bu orospu çocuğu beni öyle bir hırslandırdı ki orospu çocuğuna öyle bir pizza yapacağım ki şaşıracak. Alalım verelim bakalım beğenecek mi orospunun evladı. Orospunun evladı, al bakayım, mükemmel. Diyor hayatımda gördüğüm en kötü pizza diyor orospu çocuğu. Lan ben senin o ananı sikerim. Ananı sikerim lan. Dünyanın en güzel pizzasını yaptım orospu çocuğu. Merhaba, burada yeni bir pizza dükkanı açıldı, görmek güzel. Peynirli pizzanızı denem, deneyebilir miyim? Eğer altı dilime bölerseniz harika olur. Tamam. Yapalım arkadaşlar. Evet. Evet. Muhteşem bir pizzacıyım ya. Muhteşemim ben ya arkadaş. Harikayım ben ya. Harika pizza oyununu oynuyorum ya. Benden iyisi yok bu dünyada. Benden daha iyi oynayan yok. Şunu altı dilime bölelim arkadaşlar. Hop. Hop böyle. Muhteşem dilimledim. Verelim bunu. Orospu çocuğu beğenecek mi bakalım. Daha iyi olmaz o, olamazdı. Teşekkür ederim. Vay. Orospu çocuğuna bak. Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bugünlük bu kadar yeter. Bu serinin devamını istiyorsanız yorumlarda belirtin. Neyse orospu çocuklar ne yapıyorsunuz yapın lan. Siktir gidin.